Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Şöyle sizlere e, boy aynamdan bir açılış yapayım dedim. Arkadaşlar şöyle e, Fatoş hiç kendini göstermeyen e, göstermiyorsun diyenler için görmüş olun canlar şöyle boydan da. E, canlar ben kalktım, evlerimi güzelce toparladım. Sizlere de buradan güzel bir açılış yapayım dedim. Şöyle evlerimi göstereyim sizlere. Vestiyerimi falan güzelce sildim ama Yiğitan'la babası yine batırdılar. Bu arada canlar sesimin kusuruna bakmayın. Ee, boğazımda böyle e, garip bir şey var. Nasıl desem böyle bir kaşıntı, bir ağrı var. O yüzden sesim de bir tuhaf. E, boğazımdaki kaşıntıdan dolayı canlar sesim bir tuhaf çıkıyor. Kusura bakmayın. Şöyle e, sizlere göstermeye devam edeyim. Şu e, diğer odalarımı da güzelce düzenledim canlar. Oraları da göstereyim sizlere. E, canlar dün biliyordunuz ki hafta sonuydu, pazarda. Bugün e, bu arada hepimizin güzel hafta e, haftaları olsun. Eşimle birlikte güzelce temizlik yaptık biz. Şöyle e, sizlere yatak odamızı gösterelim ilk önce. Burayı böyle toparladım canlar. E, bu arada dolabın üzerindekiler için e, kusura bakmayın canlar. Çünkü onları oraya mecbur koymak zorundaydım. E, ıslak mendil masanın üzerindeydi normalde ama Yiğit şuraya çıkıp e, buradan buraya ulaşıyor. Oradan ıslak mendil hep dışarı atıyor. O yüzden e, Yiğit'e ulaşamayacağı şeyleri oraya, ama ulaşmaması gereken şeyleri oraya kaldırdım. E, hızlı yapıştırıcı falan var orada. Diğer e, gri yastık gibi olarak gördüğünüz şey de canlar Yiğit'in oyuncağı ama e, Yiğit onu sürekli batırıyor. Ben o yüzden onu <laughs> kaldırdım. Şöyle e, göstereyim sizlere. Bunu oynamayı pek sevmiyor. Oynamıyor ama sürekli şu beyaz yerlerini canlar batırıyor. O yüzden ben de güzelce yıkadım. Bunu kaldırdım. Birazcık daha böyle büyüsün. O daha iyi oynamayı öğrensin. Öyle vereyim diye. Şimdi bilmediği için öyle yapıyor çünkü. Şöyle canlar Yiğit'in beşini de buraya koymuştum. Sizlere zaten göstermiştim bunu. Dün e, Kazımcan buraları güzelce süpürmüş. Her yeri süpürdüm diyor. Pırıl pırıl oldu her yer diyor bana. Mutfağı ben topladım canlar. Yemeğimizi falan ben hazırladım. E, eşim de evlerimizi süpürdü. Parkelerimizi de ben sildim. E, çamaşırlarımızı birlikte makineye attık. Sonra çıkarttık, serdik. <laughs> Dün yine bütün işi birlikte yaptık. O yüzden bugün işim çok azdı. Hemen uyanır uyanmaz evlerimi toparladım. Bir sil süpür işi yaptım. Tamam. Mis gibi oldu her yer canlar.
Şöyle e, şuradaki dolaplarımı da göstermiştim zaten sizlere. E, bu arada canlar şurayı da değiştirdim. Makyaj e, organizerim normalde pembeydi ama e, eskimişti o. O yüzden böyle şeffaf bir renk tonu aldım. Çok güzel oldu bence. Şöyle göstermeye devam edeyim canlar. Bu arada canlar buraya da halıyı küçük kestirmişim. No, normalde birazcık daha büyük kestirsem daha iyi olurmuş ama e, kapıya engel olduğu için canlar mecburen böyle kestirmiştim. O da şöyle e, küçücük paspas gibi oldu aynı. Bu arada Yiğit'in sesini de duyuyor musunuz bilmiyorum ama canlar o da <laughs> oturma odasında. O yüzden sizlere oturma odasını gösteremeyeceğim. E, çünkü biliyorsunuz Yiğit'i videolara artık çıkarmamak kararı aldım. Onu göstermeyeceğim canlar. Şöyle e, mutfağımı göstereyim sizlere. İlk önce şöyle masamızı göstereyim. Tabii ki Kazımcan'ın olmazsa olmazı sigarası. Masamızı böyle güzelce sildim. Pırıl pırıl oldu. Şöyle göstermeye devam edeyim. Sularımız. Şöyle e, büyük bulaşıklarımı elimde yıkadım canlar. Küçükleri de makineye koydum. Bu arada pat pat sesler geliyor. Yiğithan <laughs> nasıl vuruyor? Şöyle e, mutfağımda bu şekilde oldu canlar. Tertemiz. Ocağımı falan sildim güzelce. Burada da Yiğit'in mama malzemeleri var. Maması ve biberonu. Bu arada canlar e, onu da soranlar olmuş işte. Fatoş Yiğit kaç aylık? Hala niye mama içiyor? Mamayı bıraktırmayı düşünmüyor mu diye. Canlar Yiğit e, on bir aylık. Bir ay sonra Rabbim nasip ederse inşallah yaşına girecek. E, ama ben daha erken olduğunu düşünüyorum mamayı bırakmak konusunda. Hem de e, kendi de canlar hiçbir şekilde istemiyor. Çünkü e, süt ve cici bebeli, e, cici bebe veriyorum. Yani bisküvi, bebe bisküvisi. Onu içmiyor. İstemiyor yani onu içmek. Böyle biberonla yaptığımda sürekli oynuyor, damlatıyor, dışarıya akıtıyor. O yüzden ben de hani e, mecburen mama yapıp veriyorum. Zaten e, eşim de diyor böyle yaşına girsin. Hatta bir buçuk iki yaşına kadar ne zamana kadar içmek isterse o zamana kadar içsin diye. E, ek gıdayı çok güzel yiyor canlar. Ek gıda vermiyor musun? Hani ek gıda ver, mama zararlı diye yazanlar olmuş. Ek gıdayı tabii ki de veriyorum canlar. Ama Yiğit böyle e, sürekli ek gıda yiyen bebek değil. Yani e, Canı isterse böyle yiyor. Canı istemezse tamamen her şeyi reddediyor. Mama içmek istiyor. Bazen oluyor ki e, mama içmek istemiyor. Tamamen ek gıda yemek istiyor. O gün e, yemekle geçiriyoruz. E, sabah kahvaltısı yaptırıyorum. Öğlen yemeği, akşam yemeği, ara öğünleri. Hepsini veriyorum ama bazen de arkadaşlar direkt mama içmek istiyor. E, mama içiyor yani sürekli. E, şu görmüş olduğunuz paket canlar. E, dün aldı eşim daha bunu. Aptamil'in üç numarası. Daha üç numarayı kullanıyoruz. dokuz on iki şöyle. E, dün aldı bu mama canlar. Tahminen e, dört gün falan gidiyor. beşinci günü bulmuyor yani. dört gün falan kullanıyoruz. Ama olsun, bebeğimizin canı sağ olsun. Şöyle bunu da buraya koydum. Şu da canlar <laughs> son diğer pakette son kalan mamamız. Onu da böyle e, bu kavanoza doldurmuştum. Turşu kapağı. <laughs> Buna koymuştum. O da orada. Ee, şimdi sabah uyanır uyanmaz mama yapmıştım canlar ama altmış milimini yine içmemiş. Normalde e, yüz seksen falan yapıyorum canlar ama şu son bir haftadır yüz sekseni hiç içmiyor. Ya döküyor ya istemiyor ya atıyor. Çok az bir şey içiyor ya da böyle altmış milimini falan bırakıyor. Canı nasıl isterse, söylemiş olduğum gibi hani bir günü bir gününü tutmuyor. Ama mama içmeye hala devam ediyoruz. Rabbim ne zaman nasip ederse bıraktırmayı o zaman bıraktıracağım canlar. Şimdilik içsin bakalım. Daha zaten küçük. Şunlar da bizim ee, söz nişan hatıralarımız canlar. Fatma Kazım. Ee, bu arada canlar e, birkaç kişinin evine gidip hani gözümle şahit oldum buna. Biz bunu hatıra olarak yaptırıp verdik. Ama e, şu e, bizim hatıra verdiğimiz, bizim yaptırdığımız şeye o kadar saygı göstermiyorlar, o kadar değer vermemişler ki, o kadar saygısızlaştırmışlar ki şu e, Fatma ve Kazım yazısını sökmüşler yani. Direkt boş şekilde asmış dolabına. Birkaç kişinin evine gidip gördüm yani bunu gözümle. Daha bir de hani akrabamız olan. İşte canlar o yüzden söylüyorum. Ee, bilmiyorum yani. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama e, çok görünce yani çok kırılmıştım. Olsun bakalım. Herkesin kararına saygı duyuyorum. Kim nasıl yapmak isterse, nasıl davranmak isterse öyle davranır diye düşünüyorum. Biz şöyle kıyamadık. Hep burada asılı duruyor. Şöyle Fatma Kazım. Bunu da e, Koçer abimgil almıştı canlar hediye. Hediye verdiler bize. Özlemek muhabbettendir. İnsan özlediğine muhabbet duyar diyor. Gerçekten e, çok güzel bir söz.
Şöyle canlar, işte mutfağımda böyle oldu. Canlar birazcık da sizlere balkonumdan çekim yapayım. Havuzumuz orada. Şöyle. Bunlar da e, komşularımız. Yan tarafımızdaki apartmanlar. Canlar burası da aynı e, köy yeri gibi. Şöyle e, tavukları falan görüyorsunuz. Arka komşularımızın böyle e, müstakil evleri var. Bahçelerinde tavukları zaten görüyorsunuz, büyük bir bahçeleri falan var. E, bizim de arka tarafımızda şöyle bahçemiz var ama biz kullanmıyoruz orayı. Daha doğrusu bize ait değil yani. Ev sahibim ekiyor orayı. Şöyle hemen karşımızdaki apartman. E, o kadar güzel yağmış, yağmur yağmış ki canlar. Bu arada dilim sürçtüğüne kusura bakmayın. Mis gibi kokuyor her yer. Toprak kokusu. Oh. Şöyle. E, şurada da canlar görüyorsunuz. Yeni e, inşaat yapıyorlar orada. Yeni bir temel atılmış. E, gerçekten çok hızlı yapıyorlar maşallah. Hemen e, bir anda başladılar. Bir anda yapılıyor yani. E, büyük ihtimalle yaza teslim olur diye düşünüyorum. Yaza kadar bitirirler. Çünkü e, kalabalık çalışıyorlar bayağı. Şöyle göstereyim. Şöyle. O zaman canlar ben mutfağıma geçeyim. Güzelce kahvaltımı bir hazırlayayım. Mutfağıma girdim. Ee, güzel bir kahvaltı hazırlayacağım Yiğit'le kendime. Ee, sizlere de neler hazırlayacağımı göstereyim dedim. Bugün canlar kahvaltımızda e, şöyle yazdan yaptığımız sosumuz vardı. Ee, annem yapmıştı bunu, Allah razı olsun. E, bunu güzelce yumurtayla pişireceğim. E, ben çok seviyorum canlar bunu. Bir de kahvaltıya değişiklik olsun dedim. Sürekli e, her gün kahvaltıda Yiğit'e yumurta yedirmeye çalışıyorum. Kendim de onunla birlikte yumurta yiyorum. Yumurtayı gerçekten e, çok seven bir insanım canlar. Yumurtayı severim. E, ama nasıl desem e, sürekli her gün her gün yediğimiz için e, bu aralar bir bıkkınlık geldi gibi oldu. Ama yine de e, yemeye çalışıyorum. Yiğit'e de yedirmeye çalışıyorum. Bu arada sos acılı değil canlar. Acısı yok. E, özellikle Yiğit için canlar hafif, yani hafif değil, hiç acı değil. Acısız yaptırmıştım anneme. İçinde baharat da yok canlar. Sadece domates, biber, e, sarımsak, kapya biber falan var. Bu şekilde yani.
Sizlerin menülerinde neler var canlar? Bu arada e, sizlere böyle ufak bir buradan konuşma yapayım dedim. E, ondan sonra tripodun yerini hemen değiştireceğim canlar. Çünkü mutfakta hazırlık yaparken sizlere sırtımı dönmek istemiyorum. E, o zaman da diyorlar hani Fatma, e, Fatoş sırtını dönme, hani biz ne yaptığını görmek istiyoruz. E, o yüzden canlar e, hemen tripodun yerini değiştireyim. Sonra e, birlikte hazırlık yapmaya devam edelim. E, gerçekten mutfağımın canlar planı o kadar e, uyumsuz ki video çekmek için. E, hani herhangi bir yere koyup da böyle video çekemiyorum. Çünkü e, kapı tarafına koysam e, pencere tam karşıda, ışık açısı e, tam tersine denk geliyor. O yüzden çok karanlık çıkıyor video. Pencere ta- e, tarafına koysam ocak tam pencerenin karşısında. O zaman da iş yaparken ben mecburen size sırtımı dönmüş oluyorum yani. E, o yüzden buzdolabının yanına koyacağım. O zaman da canlar e, tamamen boydan almıyor diyorsunuz. Olsun bakalım ama yine de böyle e, çekim yapmaya devam edeyim ben yapabildiğim kadar. Bu arada canlar biliyorsunuz ki ben bu işte daha çok yeniyim. E, daha kanal açalı altı yedi ay olduysa anca oldu. O yüzden e, alıştım yani, böyle nasıl desem artık e, daha şey videolar çekebiliyorum, böyle daha iyi konuşabiliyorum ama yine de e, içerik üretmeye zorlanıyorum. Çünkü sürekli evdeyim, yalnızım, e, kimsem yok. Yani o yüzden mecburen elimden geldiği kadar kendim, e, kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, böyle keşke Rabbim nasip ederse inşallah, yani inşallah nasip olur, ileride daha iyi, güzel içeriklerle video çekmek kısmet olur. Ve gerçekten ben de çok inanıyorum bir gün nasip olacağına. Her şeyin başı canlar sabır ve e, zaman. Gerçekten hani e, ben bir diğer YouTube e, çeken ablalarımıza, kardeşlerimize ve diğer YouTuber'lara bakıyorum. E, özellikle birkaç tane baktığım büyük YouTuber'lar var. Yani çok büyük olanlar. E, canlar bu e, gerçekten bir ayda, üç ayda, beş ayda, bir yılda olacak bir iş değil. E, böyle nasıl desem e, sekiz sene, on sene, on beş senesini bu işe verenler var. Yani zamanla yavaş yavaş ben de mesela şimdi canlar e, yeri geldiğinde böyle nasıl desem afallıyorum. Yeri geldiğinde böyle videoyu durduruyorum, tekrar başlatıyorum. Yanlış şeyler e, yapıyorum. Böyle konuşurken e, heyecanlanıyorum, dilim sürçüyor böyle sürekli. Veya mesela e, bizim biliyorsunuz e, ben videoyu Aksaray'dan çekiyorum. Aksaray altmış sekizde. E, burada buranın bir kasabasında yaşadığım için canlar bizim şivemiz biraz daha farklı. Yani nasıl desem böyle K yerine genelde G kullanıyoruz veya mesela daha farklı kelimeler var. O yüzden böyle e, kaba konuştuğum zaman da çok tepki gösteriyorlar işte. Çok kaba konuşuyorum işte daha yaşın kaç, başın kaç, ilk önce konuşmayı öğren gibisinden. E, kibar da konuşamıyorum canlar, beceremiyorum, olmuyor yani. Elimden geldiği kadar sizlere güzel hitap edebilmek için e, olması gerektiği gibi konuşmaya çalışıyorum. Bu sefer de kendimi tuhaf hissediyorum. Ama zamanla olacak, inanıyorum, alışacağım. Sizleri de buna alıştıracağım. E, önemli olan benim değişmem değil canlar. Benim böyle değişmeden devam etmem. İnşallah hiçbir zaman bozulmadan, e, çizgimizi bozmadan devam etmeyi başarabiliriz. İnşallah yani. O zaman canlar e, sizlerle sohbet ederek kahvaltımı hazırlayayım ben. E, bir hatam, bir kusurum oluyorsa da siz benim kusuruma bakmayın canlar. E, videomu çekmeye devam edeyim ben. E, bu arada canlar tripodumun yerini değiştirdim ama e, tripoduma da video çekerken zorlanıyorum. Çünkü Yiğit tripodumu düşürdü ve kırdı. E, tripodumu yani telefonumu sabit tutan yer e, sürekli sallanıyor. Sabit değil ama olsun bakalım. Canı sağ olsun pamuğumun. Şimdi e, kahvaltımı hazırlamaya başlayayım. E, bu arada canlar yorumlarda bana yazanlar olmuş işte Fatoş ailenizle neden görüşmüyorsunuz? Hani aileleriniz neden hiç evinize gelmiyor? İşte ailelerimizi hiç göremiyoruz videolarda diyenler olmuş. E, yazanlar olmuş. Zaten canlar e, yorumlarda belirtilmese bile ben zaten e, dikkat çekeceğini düşünmüştüm. Bunun için sizlere söyleyecektim. E, canlar biz e, köye gidemiyoruz. E, niye gidemiyorsunuz derseniz arabamızın sigortası e, bitti. Muayenesi bitti. E, arabamızın canlar e, e, benzin şamandırasında problem varmış. Benzin kaçırıyormuş arabamız. Bir de e, yaptırılacak birkaç tane daha yeri varmış canlar. E, eşimin hem maaş almasını bekliyoruz hem de e, bir gün müsait olup e, işe gitme işe gitmeyip sanayiye gitmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz ki havalar soğudu. İnşaat işte havalar soğuduğunda bazen e, ara verebiliyorlar canlar. E, eşim dedi hani hem dedi yemeğe kalmayayım dedi boştan boşa. Zaten havalar soğudu. Ara verdiğimiz zaman dedi arabamızı götüreyim yaptırayım, sonra da sigortasını muayenesini yaptırayım dedi. O yüzden canlar e, onlar da olmadığı için gidemiyoruz. Peki e, Aksaray'da nasıl kullanıyorsunuz? Hani bahane etmeyin. E, Aksaray'da gitmek istediğiniz her yere gidiyorsunuz ama diye düşünenler de söyleyenler de olacak büyük ihtimalle. Canlar biz burada bir yere giderken e, ister inanın ister inanmayın.
Ya böyle uzak yerlere gidecek olursak gerçekten arkadaşlarımız götürüyor hep. Mesela e, Nev Nevşehir'e gezmeye gittik, Oğuzhan abim götürdü. Eşim birkaç defa balık tutmaya gidelim dedi. Balık tutmaya gittik, Koçer abimle birlikte gittik. Veya böyle herhangi bir yere gideceğimiz, geleceğimiz zaman Hacı abimgil olsun, diğerleri olsun, onlarla birlikte gidip geliyoruz canlar. Ee, normalde Aksaray'da da kullanıyor canlar eşim ama böyle kısa mesafede veya acil bir şey olduğunda misafirliğe giderken bile bazen arkadaşlarımıza haber ediyor. Ya onlar geliyor ya da gelip bizi alıp gidiyorlar. O yüzden köyde gidemiyoruz canlar. Ailelerimize de e, ailelerimize görüşme konusuna da gelirsek canlar, ailelerimize de zaten bunu söylüyoruz sürekli. Hani siz bize gelin, niye hiç gelmiyorsunuz? Hani siz gelin, oturalım birlikte, yiyelim, içelim diye. Ee, kendi annem canlar, Emine annem sürekli e, her gün konuşuruz onunla. Sürekli e, böyle kız diyor, hani kızım hiç gelmiyorsunuz. Hani Yiğit hani bize göstermeden büyüteceksiniz diye. Gelin hani özledik gibisinden canlar. Ben de dedim hani siz gelin, arabanız var. E, bir de canlar sürekli onlardan müsait olamıyoruz. Hani işlerimiz çok. E, köy yeri, hayvanlarımız var diyorlar. Ondan sonra e, gelen giden oluyor falan diyorlar. Böyle biz de dedik canlar anneme. Anneme dedim yani ben. Bir gün e, her yer yani insan müsait olmak istedikten sonra canlar müsait olamayacağı, yapamayacağı hiçbir şey yok. Dedim hani bir gün kendinizden ödün vereceksiniz. Gelecek bizi göreceksiniz. Bizi ziyaret edeceksiniz. Çünkü canlar biz buraya taşınalı üç yıl oldu. Ee, kayınvalidem, Yasemin annem yani en son canlar bizim eve geleli bir yıl falan oldu. Yani Yiğit'e doğum yaptığımda gelmişlerdi. Yiğit bir yaşına girecek ve ondan sonra hiç gelmediler. Ha, pardon, bir kere de e, hastalık zamanında gelmişlerdi canlar. E, başka hiç gelmedilerine bayağı uzun süre oldu onlar gelmeye de. Kendi annemler de öyle canlar. En son e, köyden Aksaray'a taşındığımızda gelmişlerdi. Annem, annem geleli de dört beş ay olmuştur rahat. Hani e, siz gelin, e, bir gün zamanınızı bize ayırın diyoruz. Eşimle de öyle düşünüyoruz yani. Onlar kendisine de söyledik. Hani Yasemin annemgile de söyledik. Kendi annemgile de söyledik. Buyursunlar gelsinler. Her zaman başımızın gözümüzün üstünde yerleri var. Otururuz, sohbet, muhabbet ederiz canlar. Ama e, biz bir süre köye gidemeyeceğiz canlar. Hatta e, belki de bu uzun bir süre olacak. Çünkü e, söylemiş olduğumuz gibi arabamızın problemlerinden dolayı ilk önce canlar eşimin e, işten kalıp Veya müsait bir gün bulup arabayı sanayiye götürmesi lazım. Arabanın tamiratını yaptırdıktan sonra muayenesini yaptırması lazım. Muayenesinden sonra sigortası var. Sigortasından sonra da Allah nasip ederse başka planlarımız var canlar. Kısmet olursa inşallah. O zaman sizlere de zaten onlar, ondan bahsederim. Şimdi çok erken olduğu için hani dereyi görmeden paçayı sıvamak istemiyorum. E, bahsetmek istemem ama inşallah bakalım zaman ne gösterecek. E, sizlere zaten o zaman e, ne yapmak istediğimizi, ne söylemek istediğimi daha detaylı bir şekilde anlatırım, gösteririm yani. O yüzden canlar buyursunlar, onlar gelsinler. Onlar da büyük ihtimalle videomu izliyorlardır. Kendi annem de izler, Yasemin annem de izler. İkisine de buradan duyurulur. Çıkın çıkın gelin, biz gelemiyoruz. Bak buradakilerin hep benim dikkatimi çekmiş anne. Kendime sesleniyorum bu arada canlar. Dikkatimi çekmiş, soruyorlar hani niye görüşmüyorsunuz, aileniz niye gelmiyor, köye niye gitmiyorsunuz diye. Bizim e, bu sebeplerimiz var. Ailelerimizde canlar söylemiş olduğumuz gibi işlerimiz var diyorlar ama bir gün müsait gün bulmalarını rica ediyoruz. O zaman canlar şöyle ne yaptığımı da sizlere göstereyim. Kahvaltı hazırlarken sizlere göstereyim dedim canlar ama e, tripodu açtım mı sizleri karşıma kurdum mu sizlerle sohbet etmeden duramıyorum gerçekten. İlla ki yani konuşacak bir şey bulabiliyorum sizlerle. O yüzden e, ne yaptığımı gösteremiyorum. Şöyle bir yandan iş yaparak bir yandan da konuşuyorum diyorum ama öyle de yapamıyorum canlar. O zaman da size önemsemiyormuş gibi hissediyorum. Şu mesela bazen bazı videolara bakıyorum canlar, tripodu koyuyorlar karşılarına. Hiç yani tripod kurulu değil gibi böyle biz gelen giden misafirlerini, sohbetlerini, muhabbetlerini, yaptıkları işleri yani konuşuyorlar, sürekli çekiyorlar. Helal olsun yani iyi beceriyorlar. Ben yapamıyorum. Zamanla ona da alışacağım inşallah ama olmuyor canlar. Hani böyle tripodu karşıma kuruyorum. Tripod kurulu kalsın ben kendi işimi yapayım diyemiyorum. Olmuyor. O yüzden mecburen böyle video çekebiliyorum. Sizler de benim kusuruma bakmayın. Söylemiş olduğum gibi zamanla inşallah ben de alışacağım. Şunu atayım canlar. Canlar şöyle kahvaltım hazır. Yanına da güzel bir çay katacağım. Ondan sonra bizlere afiyet şifa olsun inşallah. Yiğidimle birlikte kahvaltımızı yapacağım. Buradan sizlere güzel bir kapanış yapayım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun canlar. İnşallah videomu sıkılmadan izlersiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.